Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Hyundai Accent Era'nın teknik özelliklerini anlatacağım. Ve arkadaşlar arabanın içindeki ee, iç özellikleri, yani onları göstereceğim. İlk başta arkadaşlar arabamızda iki airbag var. Burada bir airbag'imiz mevcut. Ve diğer airbag'imiz şurada mevcut. Torpidonun üstünde, yani tam şurada bir airbag'imiz var. Arabamızın arkadaşlar buradan başlayalım. Kapılar sert plastik. Görmüş olduğunuz gibi. Buralar sert plastik. Buralarda tüm camlar otomatik arkadaşlar. Sol cam, sağ cam. Önler, arkalar otomatik. Kapıyı içten kilitleme, cam kilidi. Bunu açtığımız zaman arkadaşlar camlar açılmıyor. Bu da çocuk kilidimiz mevcut. Elektrikli aynalığımız. Arkadaşlar. Şimdi aynalarımız kalsın böyle. Bunlara dokunmaya gerek yok. Bir adet spikerimiz burada mevcut. Ondan sonra arabanın altında arkadaşlar bagaj açma, benzin kapı açma ve arkadaşlar bu arabanın e, yani bu koltuğun altına da koltuk yükseltme. Şu an üstünde kılıf olduğu için pek net gözükmüyor. Burada bir adet spikerimiz mevcut. Burada bir adet gözümüz. Arkadaşlar bu göz gayet yeterli bence. Bakın ben oraya bayağı bir eşya koydum. Buradaki gözümüz de bayağı yeterli. Buradaki havalandırmamız var arkadaşlar. Şu an kapalı, şu an açık oluyor. Burada bir adet havalandırma çıkışımız var. Geri görüş sensörü, mesafe ölçer ekranı. Şurada sis farlarımız mevcut arkadaşlar. Ön sis farı, arka sis farı, bir adet saklama gözümüz ve bir adet daha saklama gözümüz mevcut. Şu kısımda ise arkadaşlar kaput açma kolu mevcut. Göstergemiz arkadaşlar böyle bir gösterge. Arabamız seksen beş bin dört yüz seksen üç kilometre. Ve şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi dokuz derece diyor, fakat burası acayip kavurucu bir sıcak var arabanın içinde. Yani yirmi dokuz dereceden fazla hissedilen, yani bir otuz beş derece otuz altı derece var. Arabanın öyle gösteriyor. Bu da kolumuz mevcut. Şu an sinyal, sağ sinyal, sol sinyal, far açık, uzunla, selektör arkadaşlar. Tribi göstereceğim size. Buradaki kolu göstereyim. Bu da silecek arkadaşlar. Şöyle alayım kamerayı. Açık. Şu an kapalı. Buradaki ise bakın şurada bir ok var. Bakın. Şu ok buraya gelirse en hızlı. Fast. Yavaş yavaş hızını düşürüyoruz. Bakın böyle böyle böyle. S. S en yavaşı slow demek. Ondan sonra göstergeye gelecektik. Şimdi arabamızın göstergesi Arabamızın göstergesi arkadaşlar böyle. Bakın E P S lambası şurada yanıyor. Akü, yağ, el freni. Şurada check yazıyor motor. Nasıl immobilizer, immobilizer mıydı? Aynen. Buydu herhalde. Yani arkadaşlar immobilizer ama hani söylenişi şu an pek uymadı herhalde. Mesela şurada tripimiz yanıyor. dokuz nokta üç yakıyor arkadaşlar. Bu biraz fazla tabii biz bastığımız için. Ondan öyle oldu. Biraz basarsanız arabayı ekonomik kullanmazsanız öyle oluyor. dört yüz altmış kilometre götürüyor. yirmi dokuz derece, seksen bir bin trip. sekiz yüz seksen bir kilometre olmuş. Neyse bunu kapatalım. Şimdi şurada bakın arkadaşlar, şurada şeylerimiz mevcut. Kısa yol tuşlarımız. Müziği diye kapatalım. Şimdi telife melife girer. Sıkıntı yapmasın bize. Burada arkadaşlar sesi arttırabiliyorsunuz. Üst arttırır. Altı azaltır. Kanal değiştirir. Üstteki de yukarı. Bakın size şimdi göstereceğim. Bakın şu an şu kanalda seksen dokuzda mesela altı alıyor. Aldı. Mod işte C D, mesela U S B, başka işte radyo modunu değiştiriyor. Yani kısacası da mod değiştiriyor. Burada ise arkadaşlar şimdi şunu kapatalım. F M, A M tuşu, C D player çıkartma. Arkadaşlar bu şey orijinal. Bunda da iki tip var. Bir de bir aşağıda olan var. Yani şurayı da biraz da kapatan var. Onda da U S B çıkışı mevcut arkadaşlar. Bu radyoda. Ve birkaç tane daha tuş mevcut. Bizimki böyle. Ses açıp kapama. Buna bastığınızda açılıyor radyo. Bakın hoş geldiniz diyor. Neyse şimdi kapatalım. bir, iki, üç tuşlarımız mevcut. Yukarı aşağı arkadaşlar. Yukarı radyo yani yukarı arttırıyor. Mesela seksende ise doksana çıkıyor. Se-, mesela seksende ise de yetmişe iniyor. Yani aşağı yukarı. C D player. Burada tuşlarımız mevcut. Anlatmıştım onlara. P T'ye, T'ye, E F. Buna bastığınız anda kanalı ufak frekans ayarı yapabiliyorsunuz. Bakın göstereyim. Mesela yetmiş beş oldu. yetmiş, yetmiş beş. Görüyorsunuz. Mesela bas sıfır diyor. Triple sıfır diyor. Eşit arkadaşlar, yani ön arka eşit demek istiyor. Tablo on beş diyor. Bir iki nerede diyor. Bitti. Şimdi bu gider. Burada göstereceğimiz radyoyu gösterdik. Şimdi ise üst kısımlara gelelim. Bu üst kısımda ise dörtlülerimiz, dörtlü flaşör. Bakın. Saat ayarımız. Bu bölümde saat ayarlayabiliyoruz. Arka cam ısıtma. Get alsam. Equalizer'ı Eco ayarlı işte. Equalizer arkadaşlar, bunu biliyorsunuzdur. Burada bir adet havalandırma gözümüz mevcut. Havalandırma yerimiz mevcut. Ben biraz daha camı açayım arkadaşlar, bir dakika.
Yoksa pişeceğiz araba içinde. Bir yer saklama gözümüz mevcut. Bu da havalandırmayı söylemiş miydim onu bilmiyorum. Yine söyleyeyim ben size. Hatırlatmasın arkadaşlar. Klimamız analog klima. Arabanın teknik özelliklerine arkadaşlar birazdan geleceğiz. A C klimayı aç kapa. Bu pis havayı içeri girmesinden gelir arkadaşlar. Hava filtresi gibi bir şey yani bu. Dışarıdan gelen kötü kokuyu şu havalandırmadan almaz. Yani kısa süreliğine kapatır. Soğuk ayarı. Şu an soğukta. Bunu böyle ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Şu an soğukta. bir, iki, üç, dört derece ayarı. Sıfır şu an. Şu an bu ayarda asıl maksimum var. Kafa var. Kafa ayak, sadece ayak, kafa ayak ısıtıcı, cam ısıtıcı ayarda. Bu. Bunu bilmiyorum. Bir adet saklama gözümüz mevcut. Arkadaşlar şurada bunu kapatayım. Şurada bir adet gözümüz mevcut. Orada da bir tane ne diyorlar buna? Standart mı diyorlar da? Çok oynadım ben bunu eskiden. Her neyse. Çakmaklık girişimiz. Yine bir araç girişimiz daha. Bu on iki volt, yüz yirmi volt. on iki voltluk bir girişimiz. Burada arkadaşlar şeyimiz mevcut. Ee, transistörümüz. Bunu diğer videoda anlatmıştık. F M transistörü kanalımızda mevcut. İzleyebilirsiniz. Ben gayetten çok beğendim arkadaşlar bu F M transistörü. Çok kaliteli bir şey. Bir adet küllük arkadaşlar. Bakın burada sigara küllüğü. Bu sigara değil mi yani? Bence küllük arkadaşlar. Bizim kameranın şeyi arkadaşlar. Şurada bakın her zaman önlemimizi alıyoruz. Maskemiz, yedek maskemiz. Ve kameramız burada. Yol görüş kamerası arkadaşlar. Vitesimiz manuel. beş vites arkadaşlar. Şimdi zaten çekik mi? Evet çekik. Şimdi arkadaşlar bu vitesi şöyle yapıyoruz. Bakın böyle yukarı aldınız mı? Şimdi bakın bu bir de bunu böyle yukarı aldık. Sola aldınız mı? Geriye alıyor arkadaşlar. Yani mandallı vites sistemi var aracımızda. Bu bölümde göstermediğim şey üst tarafa geleceğim arkadaşlar. El frenimiz böyle. Arkadaşlar bence gayet temiz bir el freni. Yani güzel. Kemerlerimiz, kol çakımız mevcut. Arkadaşlar. Şimdi diğer kısma gelen. Şimdi şöyle arabamızın tabi burada güneşlik var çünkü arabayı direkt güneş vurduğu için bu tarafı çatlatmasın diye arkadaşlar güneşliğimizi koyduk. Burası sert plastik arkadaşlar. Size söylemeyi unutmuş olabilirim. Şurada havalandırma gözlerimiz mevcut. İki tane. O da bir spikerimiz. Altta bir spiker var. Şimdi şurada aynamız mevcut. Elektrikli ayna arkadaşlar bakın.
Sonra şurada arkadaşlar bir tane aynamız mevcut. Açamadım. Aynı stil. Yalnız çok sıcak olmuş, elim yandı. Tavan yanıyor şu an. Bakın şurada bir tane bakın lamba. Kapı açık olmayan arkadaşlar bunlar. Gözlük saklama ile. Şurada şeyimiz mevcut. Güneş işte güneş gelmesin diye engelleme. Şurada bir adet lambamız mevcut. Şimdi açık bu. Kapat bunu. Bunu aç. Şey ne olmuş? Bir şey girmiş abi. Şurada bir adet e, ne derler buna? Bunun ismini unuttum ya. Tutucu, tutacak mı ne derler? Neyse bunun ismini unuttum arkadaşlar. Bunu bilmiyorum. Şimdi şey nereye koydum? Arabamızın arkadaşlar teknik özelliklerine gelelim biz. Şimdi aracımız arkadaşlar iki bin altı model. iki bin altı model. Hyundai Accent Era Select model arkadaşlar. Araç bin dört yüz motor. Ben size şöyle bir anlatayım. Teknik özellik hakkında bilgi vereyim. doksan yedi beygir. Aracımızda L P G yok arkadaşlar. Aracımızın yakıtı gayet ideal olduğu için biz L P G taktırmaya gerek duymadık. Zaten yakıt tüketimi ekonomik. Şehir içi yüz kilometre sekiz nokta beş litre civarı. Şehir dışında beş litre yakıyor arkadaşlar ortalama. Ortalama yakıt tüketimi de yani şehir dışında beş litre, ortalama yakıt tüketimi de altı nokta beş litre arkadaşlar. Kilometre şehir içi kilometrede şehir içi elli dört kuruş, şehir dışı otuz iki kuruş benzin yakıyor. Aracımızın en yakıt yakıt tüketimi bu kadardı. Diğer teknik özelliği ise bagajımız üç yüz doksan litre. Hani bu. Yani ben size yakıt tüketimi anlatmaya kaldı. Arka tarafa geçeceğiz arkadaşlar. Arka tarafa geçelim. Bakın şurada da camlar otomatik ve orada da saklama gözü mevcut. İki tane. Ve cam neydi? Cam sileceği. Arkadaşlar bu koltukta yükseltme yok. Sadece bunda ileri geri mevcut. Sadece benim oturduğum şoför koltuğunda yükseltme mevcut. Başka size burada göstereceğim bir şey. El neydi? Emniyet kemerleri ayarlanabilir. E, emniyet kemeri. Bakın şöyle göstereyim hatta. Bakın şöyle ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Oradaki mandala basarak. Şimdi size burada başka bir şey göstereceğim. Arka tarafa geçeceğim arkadaşlar şimdi. Ön tarafta bir şey kaldı diye bakıyorum. Yani torpidomuz mevcut. E, büyük mü? Bakın size göstereyim. Yani fazla büyük değil. Ama yine de yeterli bu araba için. Kapandı. Yavaş dokunduk. Anahtarımız burada. Burada göstereceğimiz başka bir şey kalmadı diye hatırlıyorum. Bence kalmadı. Evet kalmadı.
Şimdi çıkalım arkadaşlar. Kapıya dokunulmaz ya. Gerçekten kapıya dokunulmaz arkadaşlar. Çok sıcak. Ve bu şişenin burada ne işi var? Arkadaşlar şimdi benim diz mesafemi görüyorsunuz. Bakın. Gayet yeterli. O koltuk bana göre ayarlandı. Yani bir yetmiş boyundaki insana göre ayarlandı. Benim boyum bir yetmiş. Ve şurada bir diz mesafesi mevcut. Burada da mevcut arkadaşlar. Ve kafa mesafesi de diz mesafesiyle mesela şöyle ölçersek diz mesafesi daha fazla. Kafa mesafesi de arkadaşlar dört parmak falan geliyor. Yani dört, bir, aynen dört parmak geliyor. bir yetmiş boyundaki insanlar için yani gayet ideal. Yani en arkaya doğru kafayı yaslarsınız. Ama bir yetmiş beş, bir yetmiş yedi arkaya da sığabilir. Burada bir adet gözlüğümüz mevcut. Burada bezimiz mevcut. Bu araba temizliği önemli arkadaşlar. Sizlere arabanıza bakın, temizleyin. Sert plastik, sürüp kilidi. Cam kaldırıp indirme, şu an kontak açık değil. Gözümüz mevcut yine bir tane. Ve cam silimiz, bu sözlü sprey. Ve adet güneşlik. Bu yan tarafa takıyoruz arkadaşlar bunu. Sonra bu da bir adet ekipman çantası gibi bir şey bu. Çok güzel, hoşuma gitti arkadaşlar bu. Burada da gözlerimiz mevcut. Görmüş olduğunuz üzere. Ve arkadaşlar arabanın en güzel yerine geliyoruz şimdi. Tada! Nasıl? Efsane değil mi? Bence efsane. Şöyle dönelim arkadaşlar. Arkadaşlar arabamızın arka kısmında böyle bir yer olması bence çok büyük bir avantaj. Çünkü arkada giderken çok rahat bir şekilde seyahat edebilirsin. Gayet güzel bence. Emniyet kemerlerimiz mevcut. Arkada iki adet spikerimiz mevcut. O spiker'ı da ben size göstereyim. Arkadaşlar iki adet spikerimiz mevcut. Toplam bu arada kaç spiker var? bir, iki, üç, dört, beş, altı spiker var arkadaşlar. altı tane hoparlörü mevcut. Aracımızda başka şu an şurada da e, bu sözcü rezidansımız mevcut. Yani bir rezidans mevcut. Yani arabanın camları buzlanınca onlar çözüyor arkadaşlar. Burada da şeylerimiz mevcut. Bakın bu da şey askılık arkadaşlar. Böyle bir kıyafet asabilirsiniz. Burada bu var. Bir tane bunda mı? Onda yok. Onda niye yok ki? Ama bunda var arkadaşlar. Bakın yani eğer bir kıyafet asacaksınız gayet güzel.